Bu aşka, bu sevgiye, bu muhabbete, bu zikre girebilmesi için eğ tam çekmesi lazım. Hadi birazcık da sen
Şeytan ateşten yaratılmıştır. İnsanlar da zaten gazaba geldiği zaman kötülükleri yapıyor. Bu da şeytandan mı oluyor?
şeytan sıfatına giriyorsun. Tamam.
Öyle mi oluyor?
Tamam. Şeytan Kur'an-ı Kerim'de okuyun, bütün meleklere, bütün ruhlara Hazreti Adem'e secde edilme emri verildiği zaman bütün varlıklar secde ettiler. Yalnız şeytan secde etmedi. Neden? Çünkü çünkü şeytan ben dedi ateşten halk edildim, o topraktan halk edildi. Öyleyse ben ondan üstünüm. Bu sıfat kibir sıfatıdır. Mağrur olma sıfatıdır. Benlik sıfatıdır. Öyleyse eğ çekerken bu sıfattan çıkacağız. Nasıl çıkacağız? Allah'a sığınacağız, çıkacağız. Sığınırım diyoruz sana. Kime sığınıyoruz? Allah'a sığınıyoruz. Öyleyse Allah'a kuru kuruya böyle melek şeylerin üzerinde, bulutların üzerinde bir Allah yok. Yerin dibinde de bir Allah yok.
Ama her yerde bir Allah var.
Her yerde bir Allah var. Ama nasıl? Nasıl bir her yerde bir Allah? İşte onu bize Mürşid-i Kamil tarif ediyor. İşkembesinden değil, tevhidden tarif ediyor. Tevhid-i efal ile, tevhid-i sıfat ile, tevhid-i zat ile bize bunu tarif ediyor. Ama bu tariften öteye geçmez de bu esmanın müsemmasına sahip olamazsak bu kusur eğ yüzüğü, eğ yüzüğü güzel çekmememizde.
Şeytanı çıkartmamamız.
Şeytan vücudumuzdan çıkmıyor.
Onun için Hazreti Adem'in iki oğlu oldu. Birisi şeytan sıfatlı, birisi Rahman sıfatlı. Rahman sıfatlının adı Habil, şeytan sıfatlının adı Kabil. Öyle değil mi? Kur'an böyle işaret ediyor değil mi?
Var onlardan.
Öyleyse ha?
Onlardan geliyor.
Var değil ha? Öyleyse biz bunu bir milyon sene evvel olmuştu Hazreti Adem, iki tane çocuğu olmuş. Habil Kabil yok. Bugün burada bunlar. İşte bizim, bizim yüzümüzden. Hatta kendi içimde. Hem Habil sıfatı var bende, hem Kabil sıfatı var bende. Şimdi Kabil sıfatı bizim neyimiz oluyor? Nefsaniyetimiz. Nefsaniyetimiz bize ne zaman geliyor? Sonradan, ariyet. Sonradan geliyor bize. Ve yine bizim nefsaniyetimiz daha ölmeden bile bizden kalkıp gidiyor. Arız, arız olan deniliyor ona Arapçada.
Sonradan
Sonradan geliyor, yapışıyor buraya ve üstünden kalkıyor gidiyor yine. Ölmeden de kalkıp gidiyor. Mesela misal verelim. Bize nefsaniyet on beş on altı yaşında, on sekiz yaşında geliyor. Gurur, kibir, on beş, on altı, on sekiz yaşına kadar çocuk ölürse cennetlik oluyor. İslam dininin ana şartı. İnanmayan kafir. Öyle değil mi? Çocuk iken bir kişi ölürse, akıl baliğ olmadan ölürse cennetlik oluyor.
akıl bali olmadan cennet.
Ha, ne zaman cehennemlik oluyor? Ne zaman ona ariyet olan şeytan sıfatı, o benlik verildiği zaman ona o cehennemlik oluyor. Buyur.
Allahu Zülcelal dört şeye yemin ettikten sonra ve tini ve zeytun ve turusin ve azab beledilemi dört şeye yemin ettikten sonra lekad halaknel insane fi ahsani takvim. İnsanı ahsani takvimde yarattım diyor. Sümme redednâ esfele safilin. Sonra, ondan sonra esfele.
Esfele indirdim.
Esfele.
Nefsaniyet geldi.
Evet. Evet. Nefse. Evet.
Nefsaniyet geldi.
Halbuki akıl zatında yaratılışı ahsani takvim.
Ahseni takvim, noksansız.
Çok güzel. Ama nefsaniyet geldiği için esfele safilin.
Noksansız. Nefsani o zaman esfel-i safiline indiriliyor. Bizi esfel-i safilinden kurtaran kim oluyor?
İllellezine amenu.
Yani illellezine amenu. Ayet. Yani, tamam. Evet okuyun. Ben de dinlemiş olayım. Evet.
İllellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı Lezine amilus salihati felehum ecrun gayru memnun fema yükezzibuke ba'du biddin eleysallahu bi ahkemil hakimin.
Ha. Hakimi.
Bizi esfelden kurtaracak olan orada tekit ve illellezine amenu ve amilus salihat.
İman etmek.
Evet.
Ve iman ettikten sonra iyi amel işlemek.
Ameli salih. Temiz.
Öyleyse euzü'yü çektiğimizden murat şeytanın sıfatlarıyla olursak iyi amel işlemiş olmayız.
Esfelden
İyi amel işlemeyen bir insan ne kadar iman etse o insanın imanı imanı hakiki olamaz.
imanı kamil. İmanı kamil olamaz.
Ha, o insanın imanı imanı taklidi olur. İmanı tahkikiye geçmek istiyoruz. Hakiki imana geçmek istiyoruz. Onun için toplandık. Hiçbir art düşüncemiz yok. Hiçbir maksadımız yok. Rütbe istemiyoruz. Şan şöhret istemiyoruz. En büyüğümüz arkada gelen.
O da gelmedi.
O da gelmedi daha. Geliyor, arkada geliyor. En büyüğümüz arkamızdaki. Öyle değil mi? Ha, böyle dedikçe kinden, garazdan, öfkeden, hiddetten, şiddetten, bütün kötülüklerden kurtulduktan sonra euzü'yü tam çekersek ne yapıyoruz? O zaman Bismillahirrahmanirrahim'in sırrı, kapısı bize açılmış oluyor.
Kolay.
Şimdi desek birimize, kendim de dahil olmak. Kalk ayağa, euzü besmeleyi tam çektin mi noksansız. Sende bu sıfatlardan bir tanesi var mı?
Benim avucuda
Yok mu? Yok diyecek baba yiğit, ben de dahil olmak üzere biraz zor. Ama diyeceksin ki efendim madem sen de diyemedin, öyleyse bizi ne diye topluyorsun? Ya hep beraber işte bu muhabbeti ilahi yapa yapa, anlayışlı ola ola ne diyor? Ulul elbab için ayet-i kerimede akıl sahipleri için hikmetler vardır.
var için hikmetler var.
Bu muhabbetlerimizin hikmetlerini ala ala, her gün için tekamül ede ede, irfaniyete gide gide, canım sen yirmi sene evvel geldin, yirmi senedir bugün aramda bir milim dahi, bir arpa boyu dahi seni ilerletemedim ben.
Bu Eûzü'de yine esrarengiz manalar var. Öyle içime tuluyor ediyor.
Buyurun.
Eûzü'yü elifle getiriyor burada.
Tabi ilmi olarak siz de bana yardımcı olun.
Evet, Eûzü'yü elifle getiriyor.
Evet, buyurun. Hı.
Eûzü ben sığınırım yahut e, burada billahi ba ile yine getiriyor. Eûzü billahi bunu başka şekilde getirebilirdi. Vav'dan da getirebilirdi.
O zaman fenaya işaret olur. Fenaya yemin etmiyor. Billahi bekaya yemin ediyor.
Eûzü billahi Allah'a Eûzü ben
Tabi billahi yemin de aynı zamanda. Allah'ın ismi de olmakla beraber beka makamlarına işaret ediyor. Çünkü insanın fenadan kurtulmadıktan sonra insanlık mertebesine ulaşmasına imkan yok. Fena mertebelerinden geçmedikten sonra, yani bu alemden, bu dünyadan, fena bu alemdir. Fena Arapça, Türkçe manası yok manasında. Yokluktan kurtulmadıktan sonra, Allah'ın bekasına ulaşmadıktan sonra insanlık mertebesine ulaşamaz. Bilmem anlatabiliyorum.
çok iyi.
İşte o insanlık mertebesine yemin ederim ki, yahut ondan dilenirim ki, o beka sahibi kimdir?
Allah'ın
Allahu Zülcelal. Asr-ı saadette dünyaya gelseydik kimdir? Tesadüfen bin dört yüz sene sonra dünyaya geldik. Ne o gün dünyaya gelseydik? Hazreti Adem'in zamanında dünyaya gelseydik, Nuh'un zamanında, İsa'nın, Musa'nın zamanında gelseydik, bizi yine davet ettiği zaman kimdir? O beka sahibi. Ya biraz onur elbap olalım canım.
davet eden, davet eden deriz.